Arkadaşlar günaydın. C H P, T İ P ve EMEP parlamentonun açışına katılmayacakmış. C H P'yi anlarım. Yani şurada bir C H P ile ilgili bir espri yapmayayım. Yani sonuçta devleti kuran parti her türlü şeyi yapabilir. Yani onlar espri fazla yapmıyor onlar hakkında. Ama şöyle bir sorun var. EMEP ile T İ P'i anlamıyorum yani. Maalesef sosyalizm ve Stalinizm adına milleti kandırıyorlar. Yani sen sonuçta parlamentoya seçildiysen senin görevin parlamentoda milletin dertlerini anlatmak. Hatta bugün açılış bir şey yok ama sonuçta orada görünmek. İkincisi, kardeşim sen bugün katılmadığın için bugünkü paranı almayacak mısın? Alacaksın kardeşim. Bu EMEP'le TİP'e oy verenlere söylüyorum kardeşim, devleti böyle dolandıran adam sizi hem önden hem arkadan size hem dolandırır hem de size önden Stalinistliğine, arkadan da sosyalistliğine yapar. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Çünkü millet bunlara kendilerini parlamentoda anlatsınlar, milletin dertlerini parlamentoda anlatsınlar diye T İ P'i ve EMEP'i seçti. Bunlarsa parlamentoya gitmemeyi tercih ediyorlar. Ben burada sosyalizm eleştirisi, Stalinizm eleştirisine girmek istemiyorum. Ama mantıklarını söylüyorum. Şimdi bunlar normalde parlamentoya bugün gitmiyorlar işte, neyse. E peki normalde gittikleri günlerde parlamentoda ucuz yemek yemiyorlar mı? Yiyorlar. Ucuz çay içmiyorlar mı? İçiyorlar. Yanlarında sekreterleri var mı? Sekreterlerin parasını da Birleşmiş Milletler veriyor mu? Bir pardon. Türkiye Büyük Millet Meclisi veriyor mu? Veriyor. Eh, yani dolayısıyla siz bunlar için sadece basit araççıklarsınız. Basit kullanılması gereken ne, ne diyeyim artık siz anlayarsınız. Maalesef. Sizi kandırıyorlar yoldaşlar. Bir yandan Stalinizm diyorlar, bir yandan sosyalizm diyorlar. Giren çıkan size, onlar malı götürüyorlar.